Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Yaklaşık üç gün önce Necmettin'den bir tane ham düve, ilkine doğurmuş dişi yavrulu on beş günlük taze buzağlı bir tane düve aldık. Ee, almış olduğumuz bu düve bize e, elli üç bin liraya mal oldu. Yani elli üç bin aldık ve çoğu insan dedi ki abi keşke almasaydın, ufak hayvanmış, ham düveymiş, süt vermez, zayıf hayvan. Ben dedim ki bu hayvanın geleceği var, e, süt de verir diye düşünüyorum dedim. Ve size ilerleyen günlerde bunun videosunu çekeceğimi söylemiştim. Akşam sağımını bir de sabah sağımını, toplamda kaç kilo veriyor. Bakalım haklı olan e, siz misiniz e, yoksa ben miyim bilmiyorum. Göreceğiz. Artık hayvan burada üçüncü günü rahatladı. Rahat rahat yemini yiyor. Ahıra alışmaya başladı. Hayvanlara alışmaya başladı. Ortamına alıştı. Aslında birkaç gün daha geçmesi lazım ama en azından bize Necmettin dedi ki ben sabah ve akşam sağımını gördüm İzmir Torbalı'da ve yirmi beş kilo süt aldılar dedi ve ben sana yirmi kiloya dedi muayyer veriyorum. Ben de baktığım zaman sizler gibi ufak ve zayıf gördüm. Bu hayvanın süt verebileceğini o kadar tahmin etmedim ama bakımla düzelir. Çünkü para vermeden aldık arkadaşlar. Yani bu hayvan eğer dediği gibi ise parasını ödeyeceğiz. Dediği gibi değilse bu e, hayvan e, geri iade olacak. Şimdi akşam sağımını yapacağız. Gel göster oğlum. Boş içi. Şimdi sizin gözünüzün önünde diğerlerini sağdık. Bunu da sağacağız. Bakalım akşam sütü ne kadar verecek? Akşam sütü biraz daha az veriyor. Sabah sütü de hemen hemen akşam verdiğinin bir buçuk katını veriyor. Yani örnek veriyorum. Akşam sekiz litre veren bir hayvan on iki on üç litre gibi sabah veriyor. Bakalım deneyeceğiz. Bu akşamki sütü ne olacak? Bugün ahırımıza gireli herhalde üçüncü günü olacak. Yanlış hatırlamıyorsam bugün üçüncü günü olacak. Bugün aldığımız süt, sabah aldığımız sütle birleşecek yayınımız. Sabahki sütünün de yayınını yaptığımız zaman Allah'ın izniyle size bu videoyu yayınlayacağım. Bakalım toplamda kaç litre veriyor. Zaten üç günlük vermiş olduğu süt yirmi litre civarındaysa dediğini yakalarız biz. Yani yirmi beşi çok rahat bir şekilde yakalarız ve potansiyeli olan bir hayvan. E, meme yapısı torba meme, gayet de güzel, kibar bir hayvan. Bugün veterinerimize de gösterdik. Veterinerimize de tam benim istediğim tipte bir hayvan. Yani dev gibi ineklerdense, yani bu orta boy düveler zaten ikinci doğumundan sonra daha da genişliyor. Üçüncü doğumundan sonra da genişler. Allah'ın izniyle biraz daha büyür. İşte görmüş olduğunuz hayvanımız.
Koltuk meme. Bakalım bu hayvanımızdan akşam sütü olarak ne alacağız? Akbaşımızdan ham düve birinciyi doğurdu. Şimdi sağıma başlayalım. Mehmet, sana vereceğim şimdi oğlum kamerayı. Bunu hanım sağıyor normalde ama benim sağımda bakalım sağdıracak mı? Hanıma alışkın olabilir. Biraz ürküyor ama.
İyi ben öyle biraz korkuyorum. Gelen
Evet, memelerini temizledik. Biraz da sütünü boşa sağdık arkadaşlar. Şu anda sağıyoruz. İlk defa huyunu bilmediğim için, sen de otur istiyorsan. Huyunu bilmediğim için tabii ki tedbirli yaklaşıyoruz. Ham düveler böyle olur. Ürkek olabilir ama bu elhamdülillah gene iyi. Ee, bizim için e, ilkine doğum yapmış olması bir ineğin uzun ömürlü ahırınızda kalması demek, hak ediyorsa. Yani neyi hak ediyorsa, yediği yemin karşılığını veriyorsa arkadaşlar, ham düve olarak almak daha mantıklı. Aldık bakalım. İnşallah kurban olduğum Allah'ım bizi yanıltmaz.
Bazı arkadaşlarımız yorumlarda yazmışlar. Demişler ki hani keşke o hayvanı almasaydın. O hayvanı alacağına daha böyle güzel hayvanlar vardı, onları alsaydın. Bunun ham düve olması bizim için en büyük avantaj. E, fiyat olarak da bahsettiğiniz inekler, yani örnek veriyorum ikinci, üçüncüyü doğurmuş, e, sütü de otuz litre ve üzeri olanlar da altmış beş yetmiş bin lira civarında. Biz bunu elli üç bin liraya aldık. Bakalım bu elli üç bin liraya almış olduğumuz ineğimiz yirmi kiloya muayerdi. yirmi beşi ben gördüm dedi Necmettin. İzmir Torbalı'da çiftlikte görmüş. Sabah akşam sağımından sonra da aldım. Ee, bakalım biz şu anda yirmiyi de görsek arkadaşlar, yirmi litreyi de görsek bizim için iyi. Bugün üçüncü gün mü ahıra gir-, gireli? Hanıma soruyorum. Yani bugün akşam geldiydi bize. Akşam sağmıştık. Bugün ikinci akşam mı, üçüncü akşam mı? Üçüncü akşamı. Evet. Bir de sabaha var bunun. Sabaha da yapacağız arkadaşlar. Sabah da çekeceğiz. Akşam sütünü merak ediyorum. Akşam sütü sabah sütüne kadar günün kısalığıyla, uzunluğuyla alakalı. Akşam sütü az veriyor. Sabah sütünü daha fazla veriyor. Bu şu anda akşam sütü. Görelim dediğiniz mi haklı çıkacak yani çoğu takipçilerimin, yoksa bizim söylediğimiz mi, benim kendi şahsi düşüncem mi e, haklı çıkacak onu bilmiyorum. Yani ilk gördüğümde zayıf bir düve. Zayıf hayvandan korkmam. Yeter ki iştahı yerinde olsun. Hayatta korkmam zayıf hayvandan. Yem vermekten de korkmam, çekinmem. Onu çok kısa zamanda Allah'ın izniyle ete getiririm. Ama bakalım süt verimi nasıl? Bizim dediğimiz gibi mi çıkacak? Sizin dediğiniz gibi mi çıkacak? Ben bu hayvanın potansiyelinin, süt potansiyelinin olduğuna inanıyorum. Belki de siz haklı olursunuz. Çünkü daha para vermedik biz. Her an hayvanı götürüp verebiliriz. Ya da hayvan kalabilir. Ben ona söyledim. Bir hafta bende kalır. Sütünü sağarım. Eğer senin dediğin gibi yirmi kilo ve üzeri çıkarsa kalır. Ama aşağısında bir süt alırsam inanın ahırında durdurmam, götürürüm dedim. Tamam dedi. Biz para mara vermedik arkadaşlar. Ya Allah. Ya. Bakalım ne verecek?
Evet. Şimdi şeye doğru gidiyoruz. Ee, oraya kadar çek ki ne içine sonradan ekleme mekleme hiçbir şey yapmadığımızı görsünler. Ne kadar süt verdiğine bakalım Allah'ın izniyle. Onu getir kovayı. Getir bakalım. Getir şuraya koy. Ölçü yeri ne tarafta bunun? Senin gözün bizden daha iyi görür.
Bu tarafa.
He?
Bu tarafa.
Litreyi görebiliyor musun kaçlarda olduğunu? Kaçta?
Sonra sekize geldi. On. On bir kilo.
He?
On bir.
on bir. Yine de bir yakından bir çekelim bakalım. Mehmet yanlış görmüş olabilir. Mehmet oku bakalım nerede oğlum bu?
Var. Tam on bir kilo.
Aşağıdan say say. Bu kaç? Yaklaştırın oraya bir. Oraya ışığı da kapatmışsınız. Kameranın ışığını. Okunabiliyor mu buradan? Kaç o?
Sekiz.
Bu?
On sekiz.
Bu on sekiz.
On yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir.
on bir kilo. Arkadaşlar akşam sütü on bir litre. Sabah sütü ne verir? En az bu kadar verse. En az bu kadar verse yirmi iki litre ama ne dedim size? Sabah sütü daha iyi oluyor.
Daha fazla olur.
Günün uzunluğu kısalığıyla alakalı. Geceler daha uzun, gündüz akşamlar daha kısa. Bakalım sabah sütümüz ne olacak?
Hı?
Yani düzeltelim. Yanlış söylediysem bana yanlış söylediğimi söylediler. Arkadaşlar geceler uzun, doğru mu? Gündüz kısa. Gündüzler kısa olduğu için sütü az oluyor. Geceler uzun olduğu için süt biraz daha fazla yapıyor. Düzelttim mi? Allah'ım ne kadar güzel. Arkadan beni böyle hep uyarıyorlar. Tamam, on bir litre sütümüzü aldık elhamdülillah. Şimdi e, lokumu doyuracağız.
Lokum.
Bari bu videoda bir de onu izleyelim. Verelim lokuma süt.
Allah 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 Allah. Maşallah benim kızıma. Maşallah kızıma. Sizler vallahi helkeyle kovayla içiyorsunuz. Karnınız tok. Onları göster. Bakıyorlar böyle. Hani onları da bağladık artık. Niye bağladık arkadaşlar? Bu kovayla süt verdikten sonra bunlar birbirlerinin göbeklerini emiyorlar.
Ağlatıyorlar.
Ee, birbirlerinin göbek, göbeklerini emince de e, birbirine vurunca sıkıntı oluyor. O yüzden şimdi tekrar çözeceğiz onları. İlk süt biter bitmez bunu yapıyorlar. Zaten inek besleyenler bilir onu. Sabah <coughs> ben pazar videosu çekeceğim için arkadaşlar sağımı ben gerçekleştiremedim. Ama sizin de bana inancınız Allah'ın izniyle var. Hanım şu anda sağmaya başlamıştı. Ben anca hazırlandım. Hatta şu an üzerimde ahır kıyafetlerim dahi yok. Şu anda hayvanımızın sabah sütünü sağıyor hanım. Bakalım kaç litre sabah sütü çıkacak. Akşam sütünü gördünüz Allah'ın izniyle. Artık sonu olmuş, sonu geliyor. Bitmek üzere. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. Aferin. Kapatalım. Ya Allah. Şimdi gene aynı ölçekle ölçelim. Akşam sütünü boşalttık. Aynı kap, ölçü kapı olduğu için ona döküyoruz arkadaşlar. Dök bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gel buraya. Bak şurada işaretler var. Bu kaç şu?
on bir.
Gene on bir mi vermiş? Daha daha fazla verir diye diyorduk ama akşam. Şurası kaç görünüyor?
Baksana şuraya litre yazıyor.
on sekiz.
on sekiz. on sekiz buraysa bura on yedi.
On sekiz, on altı
Bak on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. yirmi iki kilo arkadaşlar. Arkadaşlar, e, yirmi iki kilo. Bugün kaçıncı günü? Üçüncü günün sabahı, dördüncü günün sabahı. E, on bir sabah, on bir akşam. yirmi iki. E, güzel. Yani fena değil. Arkadaşlar zaten bize yirmi beş kilo demişti. Ama size yirmi kilo muayyer olsun demişti. üç günde biz yirmi iki kiloya çıkartırsak bu hayvanı Allah'ın izniyle bu hayvanın ilerleyen zamanki videolarını da atacağım sizlere. Ee, yirmi beşi çok rahat bir şekilde buluruz, geçeriz de Allah'ın izniyle. Ama şunu söyleyeyim size. E, aldığı para helal hoş olsun. elli üç bin liraya biz bunu aldık. elli üç bin lira. E, elli üç bin liraya da yirmi iki kiloluk süt veren ham düve. İlkine, yani ham düve ilk doğurmuş hayvan. Bence gayet güzel bir rakam. Necmettin <clears throat> helal hoş olsun e, aldığım para. Şimdi e, bugün artık ödeyebilir miyiz parasını? Geriye kalan parasını ödeyelim. Yani bir takasımız olacak. Üste para verilecek arkadaşlar. O yüzden e, kabul ediyoruz. Artık ineğin Allah'ın izniyle aldık. Hanemize hayırlı uğurlu olsun. Bu tarzda videolar gelecek. Ama lütfen yeni izliyorsanız abone olun. Beğendiyseniz beğeni atın. Arkadaşlarınıza önerip yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.